Şimdi 12'nin konularından bir tanesi de stoma. Hocam bunlar çok sık soruluyor. Yapısı nasıldır? Hemen söyleyelim. Şu gördüğünüz arkadaşa stoma deniyor. Şu iki tane fasulyeye benzeyen yapının birbiriyle olan muhabbeti. Peki her bir parçaya ne diyoruz? Bekçi hücreleri diyoruz. Buna da dikkat edelim. Peki bu bekçi hücrelerin çekirdekleri var mı? Var. Bakın burada hemen şöyle bir belirtelim. Ama bunların üreme yetenekleri yok. Çünkü bunlar bölünmez doku. Çünkü bunlar epiderma dediğimiz bir köken dokudan aslında oluşuyorlar. Yani epiderma farklılaşıyor, stomayı oluşturuyor. Dikkat edin. Önemli bir unsur. Peki hocam bu stomanın içerisinde başka neler var? Kloroplast var mı? Evet var. Çünkü bu arkadaş fotosentez yapabilecek kabiliyete sahip. Bir de şurada gördüğünüz iç çeperler, şurada gördüğünüz dış çeperlere göre daha kalın. Bunun da ana sebebi ileride de anlatacağım. Açılma kapanma mekanizmasını sağlamak için yapılan bir adaptasyon diyoruz gençler. Peki stomanın yapısı da böyleydi.